Çalışmanızda alev alev yanan bir yazı efekti oluşturmak için öncelikle D tuşuna basarak ön ve art alan rengini siyah beyaz olacak şekilde değiştirin. Şimdi de Alt Backspace tuş kombinasyonunu kullanarak çalışma alanını siyah renkle doldurun. Şimdi kalın bir yazı tipi kullanarak resimde beyaz renkte bir yazı oluşturun ve katmanları birleştirin. Katmanları birleştirmek için Ctrl ve E tuşlarını birlikte kullanabilirsiniz. Şimdi Image menüsünden önce Rotate Canvas, ardından da 90 CCW seçeneklerini tıklayın. Böylece çalışmanızı saat yönünün 90 derece tersine çevirmiş oldunuz. Şimdi Filter menüsünden önce Stylize, ardından da Wind seçeneklerini tıklayın. Wind iletişim penceresinde Blast ve From the Right seçeneklerini etkinleştirip OK'yi tıklayın. Resmi yeniden eski konumuna getirmek için Image menüsünden önce Rotate Canvas, ardından da 90 CW seçeneklerini tıklayın. Şimdi sırasıyla şu efektleri resme uygulayın. Filter ve Stylize menüsünden Diffuse, Filter ve Blur menüsünden Blur More. Son olarak Filter ve Distort menüsünden Ripple efektini de uygulayın. Siyah beyaz olan resme doğal alev renklerini kazandırmak için Image ve Mode menüsünden Index Color seçeneğini ve OK'yi tıklayın. Şimdi de tekrar Image ve Mode menüsünden Color Table seçeneğini tıklayın. Color Table açılır listesinde Black Body seçeneğini ve OK'yi tıklayın. Böylece alev alev yanan yazı efektinizi oluşturmuş oldunuz.